Merhaba takipçilerim. Ben size bugün pratik kesimde ölçü nasıl alınır? 3 çeşit ölçü alma şekli göstereceğim. Önce kumaşımı ortadan ikiye katladım. Tekrar ikiye katladım. Yani 4 kat bir kumaş oluşturdum. Hemen arka yaka çizdim. Arka yaka. Omuz ölçümüzü aldım. 13 olarak buldum. 44 beden bir ölçü çıkartıyorum. Omuz ölçümüzün işaretini aldım. Göğüs üzerinden göğüs işaretimizi aldık. 22 falan denk düştü. 22 işaretimi aldım. Omuzun en yüksek yerinden yakanın göğüs ucuna kadar göğüs yüksekliğini buldum. Ve göğüs yüksekliği, göğüs genişliği. Hemen takma kol yapmak için işaretlerimi alarak kol oluşturdum. Kol oyuntusu oluşturdum. Bu bir. Düşük kol yapmak için omuz işaretine ihtiyacımız var mı? Tabii ki var. Genelde düşük kollar, düşük takma kol 20 santim oluyor. 20 santimi buldum. Göğüs yüksekliğim, göğüs işaretlerimin hepsi aynı. 20 santimi buldum. Buradan düşük kol kavisi vererek burada bağladım. Buraya kol takacağız tabii ki. Bir de hiç kol takmadan tamamen düşük kol çalışacağız. Yine aynı şekilde omuz işaretinden başlayarak bunu yettiği kadar, ne kadar yetiyorsa o kadar verdik. Bu sefer göğüs düşüklüğünü buldum. Göğüs düşüklüğü. Yani omuzun en yüksek yerinden göğsün altına kadar olan kısım. Yani arada bir 3 santim 4 santim gibi mesafe oluyor göğüs yüksekliği ile düşüklüğü arasında. 4 santim. Bu sefer göğüs düşüklüğünün altından kol işaretini aldım. Kol işaretimiz bu şekilde devam ettim. Şimdilik bu kadar.